Yeryüzünün gezegenleri en üstün insan olduğuna göre yeryüzünde hayvanlar var, sinekler var, böcekler var, denizde balıklar var, kuşlar var, var, var. Hepsinin efendisi, en mükemmeli, en mükerremi insan mı değil mi? İnsan. İnsanlar da yeryüzünün gezegenleri. Geziyoruz bak, şehir şehir, kıta kıta, kasaba kasaba, ülke ülke geziyoruz. Biz de yeryüzünün gezegenleriyiz. Yıldızlar gökyüzünün gezegenleri, biz de yeryüzünün gezegenleriyiz. Ha, peki niye yeryüzünde isyan var, niye anarşi var, niye fesat var, niye fitne var, niye savaş var, niye katliam var? Niye haksızlık var, niye hırsızlık var, niye huysuzluk var? Tek kelimeyle Allah'ın koyduğu şeriata, ilahi nizama uymadığımız için var. Eğer uysaydık gökyüzü gibi asude olacaktık. İşte ispatı budur.